Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala ehli beytihi ve ezvacihi ve ashabihi ecmain ve ala cemi'il enbiyai vel mürselin salavatullahi teala aleyhim ecmain. El evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. Ve men kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dâreyni Allah. Emma ba'd. Muhterem kardeşlerimiz, kırk hadis serimizin doksanıncı bölümünde bir eve girerken izin isteme adabı ve selam alıp verme adabını inşallah işleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Davud hadis-i şerifinde Efendimiz istizan, yani izin istemek göz sebebiyledir buyurdu. Yani geldiğimiz evin içerisindeki mahrem, görmememiz gereken, bakmamamız gereken yerlere bakmamak, görmemek, o evin kutsiyetini zedelememek için izin istenir. İki. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizden biriniz bir yere gidip kapıyı çaldığında kapıya böyle yüzüyle direkt durmasın, yan dönerek dursun buyurdular. Üç. Kim bir başkasının evine gizlice bakar da e, o adam da onun gözünü çıkarırsa, diyet için müracaat etmeye kalksa hiçbir hak talep etmeye e, yetkisi olmaz. Dört. Peygamberimiz kendi evine pencereden izinsiz bakan bir adama elindeki tarağı gösterip bilseydim ki içeri bakıyordun, şu tarağı gözüne sokardım buyurmuştur. Beş. E, Hakem bin Ebil As izinsiz içeri bakmak istemiş. Peygamberimiz bunu anlayınca ben sağ olduğum müddetçe Medine'de oturamazsın deyip onu Taif'e sürgüne göndermiştir.
Altı. Bir kimse kapısını bilerek açık bıraksa veya evin pen-, pe-, penceresinin perdelerini örtmese, başka biri de bu şekilde gördüğünde içeriye baksa, kabahat ev sahibindedir. Yedi. Kişi çocuğundan bile, yaşlı bile olsa annesinden bile, erkek kardeşinden, kız kardeşinden, babasından bile izin almalıdır buyurdular. Sekiz. Peygamberimize bir adam gelerek sordu. Ya Resulallah, annemin yanına girerken izin isteyeyim mi? Evet iste. Tekrar sordu. Ben o evde beraber yaşıyorum. Peygamberimiz tekrar izin iste buyurdu. Adam üçüncü sefer ama onun hizmetini ben görüyorum deyince Peygamberimiz annenden ne olursa olsun izin iste, onu üryan olarak görmen sana caiz değildir. Bundan hoşlanır mısın? Adam hayır deyince öyleyse her seferinde annenin yanına girerken bile izin iste buyurdular. Dokuz. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir evde bulunduğu sırada bir kişi girebilir miyim diye izin istedi. Peygamberimiz hizmetçisine dışarı çık, şu izin isteyen kişiye izin adabını öğret. Ona söyle ki önce selamun aleyküm desin, peşinden girebilir miyim desin. Adam bunu işitmişti. Hizmetçiyi beklemeden Esselamu aleyküm girebilir miyim deyince Peygamberimiz de şimdi girebilirsin dedi. Adam da girdi. Ebu Davud'dan. Kays bin Sa'd bin Ubade anlatıyor. Yani Sa'd bin Ubade'nin oğlu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim kapımıza geldi ve Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye seslendi. Babam hafif bir sesle mukabele etti. Ben dedim ki baba, Peygamberimize izin vermiyor musun? Bırak dedi, çokça onun selamını alalım, nasip olsun. Efendimiz ikinci kez Esselamu aleyküm ve rahmetullah dedi. Saat yine hafif sesle mukabele etti. Peygamberimiz üçüncü sefer Esselamu aleyküm ve rahmetullah dedi. Bir ses duyamayınca dönüyordu. Saat koştu peşinden, Ya Resulallah kusuruma bakma. Ben senin selamını işittim de senin çokça selamını almak bize nasip olsun diye hafif sesle mukabele ettim e, diye özrünü beyan etti.
Peygamberimizin koluna girdi, beraber eve girdiler. Peygamberimiz ellerini kaldırdı. Allah'ım Sa'd bin Ubade'nin ailesine mağfiret ve rahmet buyur diye dua etti. Sonra yemek ikram ettiler, yediler. Geri dönerken Sa'd bir merkep yaklaştırdı. Üstüne bir örtü yaymıştı. Peygamberimiz merkebe bindi. Sa'd oğluna, ey Kays oğlum Resulullah refakat et dedi. Ben de refakat etmek istedim. Peygamberimiz benimle birlikte sen de bin dedi. Ben çekindim. Peygamberimiz ya bin ya da benim için gidip tekrar dönüp yorulma diye dön buyurdular. Bana acıdılar. Ben de geri döndüm. Efendimiz gittiler. Ebu Davud'dan. on bir. Avf bin Malik anlatıyor. Tebük gazvesi sırasında mola yerinde Peygamberimize uğradım. Deriden yapılmış bir çadırda idi. Selam verdim. Selamıma mukabele etti. Ve gir buyurdu. Ben de tam olarak mı gireyim ya Resulallah dedim. Tam olarak gir dedi. Ben de girdim. Ebu Davud, Buhari, İbn-i Mace. on iki. Bunu açıklayan alimlerimiz diyorlar ki, e, Peygamberimiz kendisi de zaman zaman mizah şaka yapardı. Sahabe-i kiram da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şaka yaparlardı. <clears throat> on üç. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde bir evin kapısına gelince yüzüyle kapıya dönmez, sağ veya sol omuzunu dönerdi. Sonra Esselamu aleyküm, esselamu aleyküm, girebilir miyim derdi. on dört. Cabir radıyallahu anh diyor ki, e, aynı zamanda bazen biz Peygamberimizin selam verip kapısını çalarak, vurarak çaldığımızda oluyordu. on beş. Hazreti Ömer diyor ki, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den üç sefer izin istedim, peşinden bana izin verdi. Tirmizi'den. Açıklaması, bu ila hadisesi sırasında olmuştur. Peygamberimiz bir ara hanımlarına kızıp bir ay kadar onları terk etmiş, meşrube denen bir dinlenme odasına çekilmişti. Hazreti Ömer'in geldiği gün mutadı hilafına sabah namazını kılar kılmaz orada beklememiş, sohbet etmemiş, hemen hücresine dönmüştü. Hazreti Ömer ilk önce olayı bilmiyordu. Bir şeyler olduğunu sezdi. Peygamberimize görüşmek üzere geldi.
Üç sefer izin istedi. Üçünden de cevap alamayınca dönüyordu. Peşinden Peygamberimiz Hazreti Ömer'i çağırdı. Ee, Hazreti Ömer geldi. Peygamberimiz de olayı izah etti. Bu şekilde vuku buldu. on altı. Göz içeri girdi mi artık izne gerek yok. Ebu Davud'dan. Muhteremler, burada denmiştir ki e, içeri görülüyorsa e, nedir? Artık izin istemeye hacet kalmaz. Yani adam kapısını açmış, pencerelerinin perdelerini açmış. İçeride de gizli saklı bir şey yok. O zaman izin istemeye gerek yoktur. İzin neden olur? <coughs> Mahrem şeyleri görmemek için. Bir yabancının evinin içindeki gizli şeyleri muttali olmamak için izin istenir. <coughs> on yedi. Sizden biriniz yemeğe çağrıldığı zaman elçi içinde elçi ile de beraber gelirse bu elçi için de izin sayılır. Ayrıca onu da izin istemeye gerek yoktur. Ebu Davud'dan. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. on sekiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde Ebu Hureyre'yi Suffa ashabına gönderip hepsini evine davet etmişti. Onlar geldikleri zaman yine izin isteyerek girdiler. Bundan dolayı elçiye rağmen izin istemek müstahap olur denmiştir. on dokuz. Abdullah bin Mesud anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki bana, sen benim yanıma gelip ilim öğreniyorsun. Senin benim, benim yanıma girmen için izin vermemin alameti perdeyi kaldırmam veya benim içerideki fısıltımı işitmendir. Ben seni başka bir surette men edesiye kadar bu kolaylıktan yararlan. Müslim'den. Muhteremler, bundan dolayı alimlerimiz izin istemeye delil olmak üzere bazı alametler konulabilir denmiştir. Bu alametler e, izin için giriş için izin sayılabilir denmiştir. Bundan dolayı makam sahiplerinin efendim devlet dairelerinde bazı alametler koyması izin sayılabilir.
Perdenin açılması, içeride ışık yakılması, karşı tarafta biliyorsa bu izin gibi olur denmiştir. yirmi. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah'a geldim, kapıyı çaldım. Kim o buyurdular. Benim dedim. Efendimiz beni karşılamak üzere kapıya geldi ama ben, ben diye sesleniyordu. Ee, benim tabirinden hoşlanmamıştı. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi. Muhteremler, e, ismini söylemek, ben falancayım demek müstahaptır. yirmi bir. Bir adam Resulullah'ın hücrelerinden birinde, birin, birinden içeriye bakmaya kalkıştı. Peygamberimiz elinde bir okla adama doğru yürüdü. Onunla adamın üstüne gitmesini seyreder gibiyim diyor Enes radıyallahu anh. Adam da hemen tüydü. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai. yirmi iki. Bir bedevi, köyden gelen Arabi, Peygamberimizin kapısına gelip kapının şeyine, kırık yerine gözünü yapıştırdı. Efendimiz fark etti, elinde bir çubukla ona doğru yürüdü. Adam hemen kaçtı. Peygamberimiz eğer orada dursaydı gözünü oyacaktım buyurdular. Nesai'den. yirmi üç. İstizan yani izin istemek üç kere olur rivayeti vardır. Üç kere izin istenildiğinde verilmezse dönülür. Demek ki ev sahibi müsait değil. Muhteremler, şimdi ikinci kısım selam bahsine geldik. Ayet-i Kerime Nisa doksan dört. Ve la tekulu limen elga ileykumus selame leste mu'mina. Size mümin olduğunu, Müslüman olduğunu belirtmek için Müslümanca selam veren kişiye sen mümin değilsin demeyin. Nisa seksen altıda ve izâ huyyitum bi tahiyyetin fehayyu bi ahsene minha ev rudduha. Size bir selam verildiği zaman ya daha iyisiyle selam verin ya da aynısıyla mukabele edin. Muhteremler, alimlerimiz selam alıp vermenin e, esnasında esselam kelimesinin olması gerekir derler. Biri selam verdiği zaman sabah da bir hayır, hayırlı sabahlar, sabah da bir saade, mutlu sabahlar ve hayırlı geceler, hayırlı akşamlar gibi tabirlerin e, hoş olmadığını söylerler. E, Karşılaşınca da ayrılınca da selamu aleyküm demek gerekir. Ee, veya bir emanillah, fi emanillah, Allah'a emanet ol sözünün uygun olduğunu söylerler. Ayrıca selamdan sonra merhaba demek de sünnette yer almaktadır. yirmi dört. Tirmizi'de Yahudi ve Hristiyanlara benzemeyin. Yahudilerin selamı parmakla işaret etmektir. Hristiyanların selamı da avuç işaretidir. Muhteremler, dilsiz olanlara, henüz namaz kılmakta olanlara gibi mazuru, mazuriyeti olanlara işaretle mukabele edilebilir. Yani dilsiz bir adam sana selam verdi, senin karşılığını duymayacak işaretle mukabele edebilirsin. Namazda size selam verene de yani e, Amerika, Amerikesiyle yol açmadan hafif bir şekilde işaret etmeye müsaade edilmiştir. Ve yine sağır bir kimse de selam verdiğinde ona işaretle mukabele edilebilir denmiştir. Muhteremler, yine Nur Suresi altmış bir. Evlere girdiğinizde nezdinizden olan mübarek ve hoş bir selamla kendinizi selamlayın. Ee, yine muhteremler, e, eve girildiğinde kişi varsa evde normal selam veriyoruz. Boşsa Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Selam bizim ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun diyoruz. Yani evde meleklere ve salih cinlere selam veriyoruz. yirmi beşinci rivayetimiz, ey insanlar, aranızda selamı yayın, fakir fukaraya yemek yedirin, akrabaya iyilik edin, insanlar uykudayken namaz kılın, selametle cennete girin. <coughs> yirmi altı Muvatta'da şöyledir. Abdullah bin Ömer'le çarşıya çıkardık. Biz çarşıya çıkınca Abdullah e, tanıdığı tanımadığı herkese selam vermeye çalışırdı. yirmi yedi. E, bir sahabe anlatıyor. Abdullah'ın yanına geldim. Beraber çarşıya çıkalım dedi Abdullah bin Ömer bana. Ben dedim ki sen çarşıda ne yapacaksın? Alışveriş işlerini anden anlamazsın. Pazarlık yapmasını bilmezsin.
Otur burada konuşalım dedim. Abdullah bin Ömer dedi ki, biz Müslümanlara selam vermek, selam sünnetini yaymak için çıkıyoruz. Rastladığımıza selam vermek niyetindeyiz dediler. yirmi sekiz. Sizden biriniz bir meclise girince selam verdiği gibi ayrılırken de selam versin. Birinci selam sonuncusundan daha üstün değildir. İkisi de ehemmiyetlidir. Tirmizi ve Ebu Davud'dan. Yani ayrılırken selam vermek falan grubun adeti filan değildir. Sünnettir. yirmi dokuz. Safvan İbni Ümeyye e, Kelede İbni Hanbel'e e, vasıtasıyla Peygamberimize bir miktar süt ve avuz denen o hayvanın ilk e, süt verirken ki o maddesi ve bir miktar meyve göndermişti. İzin istem, izin istemeden ve selam vermeden doğrudan girdim. Peygamberimiz dön, selam ver, izin iste, sonra gir dedi. Ben de hatamı anladım, öyle yaptım buyur dediler. Tirmizi, Ebu Davud'dan. otuz. Efendimiz Enes'e buyurdular ki, ey oğulcağızım, ailenin evinin yanına geldiğin zaman selam ver, hem sana hem ev halkına bereket olur. Tirmizi'den. <clears throat> Peygamberimize otuz bir. İslam'ın hangi ameli daha sevaplı, hayırlıdır diye sordular. Yemek yedirmen, tanıdığın tanımadığın Müslümanlara selam vermendir buyurdular. otuz iki. Enes radıyallahu anh kendisi e, dışarı çıktığı zaman çocuklarının yanına uğrar ve onlara selam verirdi. Yanındakilere de derdi ki, Peygamberimiz böyle yaptığı için ben onun sünnetini uyguluyorum. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi. otuz üç. Peygamberimiz oyun oynayan çocukların yanına uğrar, onlara selam verirdi. otuz dört. Enes radıyallahu anh diyor ki, ben de çocuklarla beraber dışarıya oynamaya çıkmıştım. Efendimiz uğradı ve bizlere selam verdi. otuz beş. Ee, bir kadın anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biz bir grup kadına uğramıştı. Bize selam verdi. Ebu Davud, Tirmizi, Buhari. otuz altıda bunu açıklıyor. E, lisanıyla değil el ile onlara işareten selam verdi denmiştir. Halimi bunu açıklamış. Peygamberimiz ismet sıfatı Allah'ın koruması olduğundan fitneden emin idi.
Kim fitne konusunda nefsinden emin ise e, selam vermeli, fitne korkusu varsa sükût etmeli diye de denmiştir. Ayrıca yaşlı kadınlara bizzat lisanla selam vermekte bir mahsur olmadığını söylemişlerdir. Bir de muhteremler, bir toplulukta sadece kadınlar yok, kadın erkek beraber bir topluluksa o zaman selam vermek caiz görülmüştür. Muhteremler, şöyle de açıklanmıştır. Kadın şehvet duyulabilen genç bir kız da olsa, yaşlı da olsa yabancı erkek ona selam vermemeli, erkek de e, erkeğe de kadın cevap vermemeli denmiştir. Bu cumhur ulemanın görüşüdür. Ancak e, komşu, akraba, tanıdık gibi ise o zaman müsaade edilmiş denmiştir. otuz yedi. Bir cemaat giderken birilerine rastladılar, İçlerinden biri selam verse yeter. Orada olanların içinden de bir kişinin mukabele etmesi yeter. Ebu Davud'dan. Ali Yülkari demiş, demiştir ki, selam sünnettir fakat kifaye bir sünnettir. Sünneti kifayedir. Bir kişi yaptığı zaman gruptan, cemaatten vazife düşer. Fakat selama mukabele etmek farz-ı kifayedir. Selam vermek sünnet-i kifaye, mukabele etmek farz-ı kifaye. E, bu böyle bir ayrım vardır. otuz sekiz. Allah katında en makbul kişiler karşılaştığında önce selam vermeye çalışan kişilerdir. Kısa bir araya gireyim. Başka bir hadiste Efendimiz, mümin iyi niyetlidir. Karşılaştığı her din kardeşini sevgisinden selam vermeye çalışır. Münafık ise kibirli, kendini beğenmiştir. Karşıdaki selam vermedikçe o selam vermez. Ancak karşıdaki selam verirse o zaman istemeyerek aleyküm selam diye mukabele eder. Yani kendisini karşıdakine selam verme konusunda kibirlenir. İlk önce selam vermemeye çalışır. Bu nifak alametidir diye başka hadiste geçiyor. otuz dokuz. Binekte olan yürüyene selam verir, yürüyen oturana selam verir, az çoka selam verir. Bu da sünnettir. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi'den.
kırk. Allahu Teala Hazretleri Adem Aleyhisselam'ı yarattığı zaman git şu oturan meleklere selam ver. Onu öğren. Bu senin ve zürriyetine de sünnet olacaktır dedi. Adem Aleyhisselam gitti. Meleklerin yanına Esselamu Aleyküm dedi. Melekler de Esselamu Aleyke ve Rahmetullah dediler. Ee, ve Rahmetullah ilave ettiler. Selam sana olsun, Allah'ın rahmeti de üzerine olsun diye mukabele ettiler. Buhari ve Müslim'den. Muhteremler, neden bu kadar ince meselelere e, temas ediyoruz? E, Allahu Teala'nın katında hangi amelimizden onun rızasını kavuş, kazanacağımız belli değildir. Peygamberimiz başka bir hadis-i şeriflerinde küçük de olsa hiçbir iyiliği, bir hizmeti hor görmeyin. Belki bir farzı vacibi yerine getirirken ihlası yakalayamayız da küçük bir sünnetten, müstahaptan ihlasla yaptığımızda Allah'ın rızasını kazanırız. Allah'ın rızası salih amellerde gizlidir. Ama bilemeyiz farzı mı, vacibi mi, kuvvetli sünneti mi, müstahabı mı yaparken onun rızasını erişeceğiz. Ee, gazabı da haramlarda, mekruhlarda gizlidir. Biz elimizden geldiği kadar önce farzlara, sonra vaciplere, sonra sünnetlere, sonra müstahaplara uyalım. Haramlardan, tahrimi, tenzih, mekruhlardan sakınalım. Yaşadığımız hayatı Peygamberimizin yaşadığı hayatı örnek olarak yaşamaya çalışmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.